İyi akşamlar efendim. Türkiye'nin en çok merak edilen ve en etkili haber bültenindesiniz. Fox Ana Haber'de saat on dokuz. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi Pazartesi günü. Koca bir hafta sonu geçti. Ee, siz yine Gülbin Tosun'la harika haberler izlediniz. Ve biz de şimdi bu haftanın gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün bomba gibi bir bülten var. Bugün ne yapacağız? Bugün sadede geleceğiz. Bugünkü tabelamız, bugünkü hashtagimiz sadede gelelim. Niye sadede gelelim? Ya şimdi biliyorsunuz Türkiye için şöyle söylerler. Gazeteciler bunu hemen bilecekler. Siz de muhakkak duymuşsunuzdur. Türkiye gazeteciler için çok güzel bir ülke. Türkiye gazeteciler için cennet denir ya. Bu tümüyle yalan dolan bir laftır. Niye olduğunu söyleyeyim. Türkiye üç yüz senedir beş tane konuyu tartışır durur. üç gün, beş gün, iki hafta öncesini hatırlamaz. Hatırlamadığı için de aynı konuları dönüp dolaşıp tartışmaya başlar. Ama biz sadede gelelim istiyoruz. Bugünkü konularımız arasında elbette benzer konular var. Koronavirüsüyle mücadele var. Okullar açıldı. Ee, bu koronavirüsüyle mücadelede sanatçıların devreye girmesi var, tabiplerin devreye girmesi var. Herkes bir dert anlatmaya çalışıyor. Ama işte siyaset dünyasında dinleyen var mı derseniz onların bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor. Onların, onların derdi başka çünkü. Ekonomi var. Ee, ekonomide sadede geleceğiz. Ee, koronavirüsünde sadede geleceğiz. Ekonominin içinde bir başka başlık açacağız. Tarımda sadede geleceğiz. Ve bu arada gündelik hayattan e, bana kalırsa gündelik demokrasi çok önemli. Çünkü biz yüksek siyasete boğuluyoruz. Oysa günlük hayatımızda birçok abuk subuk şeyle karşılaşıyoruz. Onlara dair de gerçekten buradan tavrımızı koyacağız ve hepimizin hayatı kolaylaşsın diye bir şeyler söylemeye çalışacağız. Dolayısıyla hemen başlayalım. Neyle başlayalım? Koronavirüsüyle mücadele. Burada haftalardır anlatmaya çalıştığım bir şey var. Okullar sandığımızdan daha önemli. Eğer okullar kapalı kalacaksa hepimizin her şeyi kapalı olmalı. Okullar güvende mi olmalı, güvenli mi olmalı? Gayet tabii. Devletin işi bu. Dünyada pek çok ülke hazırladı mı? Hazırladı. E bizim hükümetimizin de hazırlaması gerekirdi. Pek hazırlamadı. Sonradan telaşla bir şeyler yapıldı. Şimdi açıldı küçük adımlarla. Dünya için küçük, bizim için büyük bir adım. Minikler minik adımlarla bir milyon öğrenci okula başladı. Bakalım neler oldu.
Okulda nelere dikkat edeceksin?
Mesafeye, uzak durmaya, tokalaşmamaya.
Elini dezenfekte et, mümkün mertebe çok yakınlaşma kimseyle, e, ağız ağza olma gibi böyle yaptık tembihlerimizi.
Evlerinden anne babalarının sıkı sıkıya tembihleriyle çıktılar. Yüzlerinde maskelerle girdiler sınıflara. Tamamen yabancısı oldukları okul kavramıyla salgın döneminde alınan tedbirler altında tanıştılar. En zor kısmı da okul kapısında ayrılmak oldu anne babalarından.
Okula gönderip göndermeme konusunda bir endişe yaşadınız mı?
Evet, çok istemiyorduk aslında.
Tabii ilk etapta çok oldu. Acaba göndersek göndermemesek diye düşündük.
Bir panik de var tabii ister istemez. Yani korkumuz var, bilmiyorum ne olacak. Tedirginiz.
İki hafta göndermeyeceğiz çocuğumuzu. Merak ettik, geldik bakalım arkadaşlar ne yapıyor diye.
Okullar uzun bir aradan sonra öğrencilere kapılarını açtı. Koronavirüs gölgesindeki ilk ders zili anaokulu ve birinci sınıf öğrencileri için çaldı. Yüz yüze eğitimin ilk günü işte böyle geçti. Öğrenciler heyecanlı, velilerse tedirgindi.
Burada bir kalabalık oluştu. E, ister istemez sosyal mesafe sınırları aşılıyor.
Bir anne bir veli olarak içiniz rahat mı peki?
Yani tabii ki değil. Tedirgin bir şekilde hani bütün her şeyi yaptık ama yine de sonuçta çocuk kendi kendini koruyabilecek mi?
İçerisini bilmiyoruz daha, yani nasıl bir önlem alındı. Görmüyoruz ya, görmediğimiz için de biraz te- tedirginim açıkçası.
Ya çok şaşkınım, yanında değilim. Hani destek olamıyorum. Yanında olmak isterdim açıkçası.
Yüz yüze ilk ders için öğrenciler sınıflarına doğru gidiyor. Ancak bu yıl veliler binaya, okulun bahçesine giremiyor. İşte bu görüntü oluştu. Veliler endişeyle, merakla öğrencileri izliyor. Ancak bazı okullarda yasaklar delindi. İçeri giremeyen velilerse yeterli hijyen ortamının sağlanıp sağlanmadığı konusunda endişeliydi.
Kendileri gerekli e, hazırlıkları yaptıklarını söylüyorlar ama yani tabii biz de bizzat göremedik.
Görememek size ne hissettiriyor?
Tabii görememek biraz böyle e, güvensizlik hissettirdi.
Milli Eğitim Bakanlığı birçok okulda gerekli tedbirleri alsa da bazı okullarda hala personel ve temizlik malzemesi eksiği var. O eksiklikleri tamamlayansa yine veliler oldu.
Alınacak listesinin yanında temizlik malzemesi listesi de verildi. Bunları da alacaksınız, öyle kayıt yapacağız dediler.
Sizden okul maske istedim peki ya da temizlik ürünü?
Evet istedi.
Neler istediler efendim?
Dezenfekte istedi, çamaşır suyu istedi, çöp poşeti istediler, battal boy, eldiven istendi.
Bence bunlar devlet karşılaması gerekmiyor mu sizce? Ama istediler, biz de getirmek zorunda kaldık yani. Biz şu an zaten üç tane öğrenci okutuyoruz. Nereden baksan bizim şu an masrafımız üç bin liraya yakın yani.
Nasıl geçti okulun ilk günü?
Güzel, bekledik kapıda, tedirgindik. Şu an iyi gibi gözüküyor, mutlular.
İçiniz biraz rahatladı.
Evet, rahatladı.